Başkanım, Büyük Birlik Partisi'nin İl Divan toplantısı ilk kez Karasu'da yapılıyor. Bugün kimler katılacak?
Bugün Sayın Genel Başkan Yardımcısı Osman Tüfekçi ekstradan aslında programda yoktu. Ankara dönüşü. İllen diyalog neticesi Karasu'ya geliyor, gelmek üzere. İl başkanımız, il başkan yardımcılarımız, ilçe başkanlarımız teşriflerinden açık havada kaynaşmalı güzel bir il divanı olacağını düşünüyoruz. Büyük kongreye az bir zaman kaldı bizim. Onu hızlandırıp bitirmemiz lazım. Onun için bugün burada o kararları alacağız. Neler yapacağız daha Genel Başkan Yardımcısının katılması daha da güzel oldu. Ankara'dan yeni taze haberlerden, yeni önerilerle neler yaparız? İnşallah onları burada bugün masaya yatıracağız. Tabii siz basına da çok teşekkür ediyorum hasreten. Bugünkü bu güzel pazar gününüzü yok edip bizlere geldiniz, onur verdiniz. Biz biliyorsunuz büyük birlik olarak basın çok önemli. Olmasa olmazımız basındır. Nokta.
Başkanım hoş geldiniz. İlk defa Karasu'da bir il divan toplantısı gerçekleştireceğiz. Bugün gündemimizde neler var, nelerden bahsedeceğiz?
Bu koronavirüsten dolayı zaten 3-4 aydan beri uzak kaldık. Hem arkadaşlara bir hasbihal olalım, yüzü gelelim. Hem de siyasete kaldığı yerden tekrar çalışmaya başlıyoruz.
Seçmene ve Karasu halkına bir mesajımız olacak mı?
Büyük Birlik Partisi geçmiş yerel seçimlerde yaptığı çalışmanın devamını yaparak bir sonraki yerel seçimlere hazır olma işaretini yapacağız inşallah.
Önümüzdeki yerel seçimlerde sürpriz bir aday var mı? İlçe teşkilatımızla yola devam edeceğiz mi?
Evet, ilçe teşkilatımızla yola devam edeceğiz. Yani kaldığımız yerde aynı çalışmalara devam edeceğiz. Tabii geçmişte bir adayımız var, onunla istişare yapacağız. Teşkilatlarımızla istişare yapacağız. Büyük Birlik Partisi'nin Sakarya'da bu sefer geride kaldığımız, başaramadığımız noktayı başarılı şekilde sonuçlandıracağız. Çünkü biz zaten Sakarya'da 13 kat oyumuz arttı geçmiş oylarımıza karşı. İşte bu Karasu olur, Hendek olur, Erenler olur, Akyazı olur. Ciddi bir başarı aldık biz burada. Yani normal 4200 olan oyumuzu 57.000 oy yaptık. İnşallah bir sonraki seçimde bunu 150-160 bin oyla sonuçlandıracağız. Karasu'da belediye almaya ciddi bir şekilde asılacağız.
Başkanım, önümüzdeki yerel seçimde tekrar adaylığı düşünüyor musunuz?
Evet, öncelikle bugün bildiğiniz gibi Babalar Günü. Tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bugüne kadar halen daha beni savcılara, hakimlere şikayet eden arkadaşlarımız var. Belediyeyi sürekli engelleyen arkadaşlarımız bugün belediyenin gayrimenkullerini nasıl satarız diye çaba sarf ediyorlar. Dün aldığımız bilgilere göre meclisten geçen Kurudere'deki eski belediye binasının satışı da gündeme gelmiş, meclisten geçmiş. Tabii ki dışarıdan konuşmak çok kolaydı o zamanlar. Ama işin içine girdiler mi neyin nasıl olacağını görmüş oldular. Biz de tabii ki önümüzdeki yerel seçimlerde kaldığımız yerden yine devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Büyük Birlik Partisi'nin önümüzdeki yerel seçimlerde Karasu Belediye Başkanı adayı Mehmet İspiroğlu diyebilecek miyiz?
İnşallah tabii ki bakalım partimiz de uygun görürse biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Uygun görmezlerse de uygun gördükleri arkadaşımızın yanında olacağız. Onu destekleyeceğiz. Şu çizgili elbiseli var ya, gidiyor gidiyor bak gidiyor.
Bir kez daha gördük ki bize bizden başka dost yok. Bunun bilincinde olmak zorundayız. Ben Sakarya'nın son iki kongresinde bulundum. Sayın Cemal Can Başkanımla beraber. İnşallah üçüncü kongremizde de sizlerle birlikte olacağız. Sayın Genel Başkan Yardımcım, partimizin duayeni Yusufiyeli Osman abimle beraber sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyacağım.
Tabii biz 10 yıl çok uzun bir süre belediye başkanlığı yaptık. Çocuklarımıza gerekli zamanı ayıramadık. Ama şimdi Sayın Genel Başkan Yardımcım da ne yapıyorsun diye sorunca ben de dinleniyorum. Çoluk çocuğa zaman ayırdık işte bu bir buçuk yıldır. Zamanı böyle geçiriyoruz. İnşallah kaldığımız yerden partimiz bizi aday gösterirse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şayet başka bir arkadaşımızı gösterirse biz de onun yanında saf tutacağız diyorum.
Mehmet Başkanım hakikaten şu anda bir nabız yok diyorum da ya gönüllere girmek kolay değilmiş. Mehmet Başkan bugün gönüllerin başkanı oldu. Bugün biraz daha iyi anladı Karasu. Bunu tüm samimiyetle söylüyorum, siyaseten söylemiyorum.
Şimdi ben gerçekten bir kader kurbanı oldum. Karabürçek'te 80 tane oy alsaydım ben belediye başkanı kazanmıştım. 505 tane benim oyum iptal oldu. Diyeceksiniz ki ya nasıl bu iptal oldu? Benim babam rahmetli, Allah nur içinde yatırsın. Herkesin babaları ölmüştür. Bir gün babaların gününde kutlu olsun. Çalmayı öğretmedi bana. Ama bunlar çalmayı çok iyi bilmiş. Müşahitler benim sandıkta 505 tane oyumu iptal ederek AK Parti'nin bir tane oyunu iptal etmeden bütün iptalleri bana yükleyerek 505 tane belgeli olarak benim oyumu iptal ettiler.
Büyük Birlik Partisi'nin Karasu'daki tek meclis üyesiyim. Büyük Birlik Partisi'ni partimize yakışır şekilde ilçemizde ve belediyede temsil ediyorum. Her toplantıda Büyük Birlik Partisi'nin ismini orada anarak herkesin duymasını, öğrenmesini sağlıyorum. İlçe başkanımızla birlikte Sayın İspiroğlu da zaman zaman, ilçe başkanımız Sayın Hasan Eminoğlu da zaman zaman birlikte mahallelerimizi, köylerimizi dolaşıyoruz. Partimizin Amblemini, bayrağını, genel başkanımızı ve il başkanımızı, parti programımızı, davalarımızı, davamızı vatandaşımıza mahalle mahalle, köy köy, sokak sokak anlatıyoruz. Seçim bitti diye Karasu'da Büyük Birlik Partisi yatmıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Geçmiş yerel seçimlerde bütün olumsuzluklara rağmen 4200 oyla çıktık sahaya geçmişte ama 57.000 oyu yapmayı başardık. Ve bunun tabii ki birçok arkadaşlarımız Cavit gibi, İspiroğlu gibi, Arifiye ekibin, Akyaz ekibin arkadaşlarımızın sayesinde oldu ama biz de öncülük yaptık. Başarısının sonucunu aldık. Fakat bundan sonraki seçim yerel ve genellerde çok farklı olacak. Büyük Birlik Partisi Sakarya'da ilk üçe girdi. Yani AK Parti, MHP, CHP, İYİ Parti arkasından Büyük Birlik Partisi tek başına son dakika aldığı karara rağmen ilk üçe giren bir siyasi parti. Ve bugün 26 yılını geçmiş Büyük Birlik Partisi'nden sonra çok büyük partiler iktidar olan %40'larla 30'larla gelen partiler olmamasına rağmen Büyük Birlik Partisi %1'le çıktığı yeri %10 yaptı Sakarya'da. İnşallah bundan sonraki seçimlerde Büyük Birlik Partisi, Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu dava arkadaşları iktidara taşıyacaktır Büyük Birlik Partisi'ni.
Genel Başkan Yardımcılarımız, il başkanımız Cemal Bey, ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz ve orada bulunan bütün dava arkadaşlarımızı, hanım kardeşlerimizi, genç kardeşlerimizi sevgiyle, saygıyla, Allah'ın selamıyla, hürmetle selamlıyorum. Muhabbetle kucaklıyorum.
Aleykümselam Genel Başkanım.
Öncelikle Rabbim bu toplantınızı hayırlı eylesin, mübarek eylesin.
Amin.
Emeği geçen siz değerli arkadaşlarıma, kardeşlerime, parti yöneticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Tabii toplantı Karasu'da gerçekleştiriliyor. Bu yerel seçimde de Karasu'da ciddi bir emek ve ciddi bir yarış ortaya koyuldu. Burada da ben başta ilçe başkanımız olmak üzere emeği geçen belediye başkanı adayımız, belediye meclis üyelerimiz, bütün arkadaşlarımıza hem şahsım hem de camiamız adına teşekkür ediyorum.
Belediye başkan adaylarımız Mehmet İspiroğlu, Cavit Karslı ve Hakan Yazıcı başkanlarımızın size ayrıyeten özel selamları var.
Ben de özellikle belediye başkan adaylarımıza da seçim sürecinde ortaya koydukları başarılı çalışmalardan ve aldıkları kıymetli oylardan, yüksek oylardan ve gayretlerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda ben de bekliyorum. İnşallah mecliste bir misafirimiz.
Herkese çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.